Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dikkat uyarmıştık. Değişim resmen başladı. Daha da sertleşebilir bu değişim. Nedir bu değişim? Videonun ilerleyen dakikalarında bunu daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bizim yatırım araçlarımızla alakalı bir değişim bu. Zaten sinyaller geliyordu. İşte en basiti para piyasası fonlarındaki çıkışı söylemiştik. Para piyasası fonlarından altın tarafına doğru bir yöneliş oldu. Döviz tarafına da aynı şekilde, yani döviz mevduat tarafına da bir yöneliş oldu. Ama şimdi değişim daha da sert olacak. Buna farklı enstrümanlar, farklı yatırım araçları da eşlik etmeye başladı. Şimdi bunun sinyalleri var. Önümüzdeki dönemlerde daha da bunun sertleşmesini bekliyoruz sevgili dostlar. İlerleyen dakikalarda bunun ne olduğunu sizlerle zaten paylaşacağım. Sizler daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bugün altınla başlamak istiyorum ben. Ons altında 2025 yıl sonu hedefi hatırlıyorsunuz ki 3100 dolar seviyesiydi. Ama dikkat ederseniz altın, yani ons altın bunu önden yüklemeli olarak önümüzdeki geçen son haftada bunu yaptı sevgili dostlar. Gram altın içerideki politik risklerle birlikte sert yükseldi. 4000 TL'lere kadar yükseldi. Ons altından da destek aldı. Ama oradan tekrar bir düzeltme yaptı. Bir baskı geldi sevgili dostlar. Yani bunda kar satışları da tabii ki etkili oldu. Videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim demiştim. Altınla da alakalı bu durum. Şimdi ilginç şeyler var. Ons altın nasıl oluyor da bu şekilde böyle hareketler yapıyor dersek, bir tarafta Fed var, bir tarafta Trump var sevgili dostlar. İşte Fed'in politikaları belli. Trump'ın uyguladığı gümrük politikaları ortada. Bu şekilde olunca piyasada bir çatışma ortamı oluyor ve bu çatışma ortamında da tabii ki altın bazen güçleniyor, bazen bir bakıyorsunuz bir anda düşüşe geçiyor. Yani ons tarafını söylüyorum ben. İşte bundan kaynaklanıyor. Şimdi JP Morgan da bir açıklama yaptı. Dedi ki Amerika ekonomisi resesyona girebilir dedi arkadaşlar. Bu beklentisi %60 civarıydı. Şimdi bunu daha net bir şekilde dile getiriyor. Ama biraz sonra grafikte de göreceksiniz. Baktığınızda Fed'in faiz uygulamaları Politikalarında hala geniş bir alan var. Yani şimdi JP Morgan bu Amerika tarafında resesyon beklentisini neye göre yaptı tam emin değilim ama muhtemelen bunu kısa vadeli olarak yapmış olabilir diyorum ben. Çünkü bu saatten sonra Fed'in artık faiz arttırma lüksü çok zor gözüküyor. Çünkü ekonomiyle enflasyonla mücadele var. Bu enflasyon mücadelesinde de siz tekrar piyasayı sıkılaştırmaya götürdüğünüz zaman işte bu durgunluk beklentisi kısa vadeli değil uzun vadeye yayılmış olacak. Bu da gerçekten daha da riskli bir durum olmuş oluyor. Süreci tabii ki takip ediyoruz ama dediğim gibi Fed'in önünde 2020 yılından itibaren yükselen bir faiz patikasını düşünürsek bundan sonraki süreçte de artık Fed bu 2020 rakamlarını hedeflediği için önünde faiz indirimi için geniş bir alan vardır. Zaten Trump da bir taraftan hala Fed'e baskı yapıyor ama bu baskının da anlamsız olduğunu düşünüyorum. Zaten Fed bunu daha net bir şekilde biliyor. Şimdi Trump bu şekilde Fed'e baskı yaptığı zaman da iş inada bindiği zaman da tabii ki bu finansal piyasaları etkilemiş oluyor. Borsada işte görüyorsunuz Amerikan borsalarında ciddi satışlar var. Ama bu Amerikan borsasındaki satışlar kalıcı satışlarmış. İşte bunları iyi anlamak lazım. Ben burada bizim tarafımızdan baktığım zaman, yani bir yurt dışı yatırımcısı olarak Amerika tarafına baktığımda Amerika hisse senedi fonlarının, Amerika yabancı teknoloji fonlarının artık iyi bir fırsat seviyelerine doğru geldiğini düşünüyorum. Bu fonlar biliyorsunuz 2020'den itibaren ciddi getiriler elde ettiler. Şu anda getiri anlamında, yatırım anlamında ciddi getiriler elde etmişlerdi. Şimdi oralardan aşağılara doğru bir süzülme var. Tabii bunda kar satışlarının da etkisi var. İşte Amerika tarafındaki bu varlık satışları, hisse satışları, beklentiler, olumsuz yönde yorumlar vesaire çıktığı zaman bu fonlarda arkadaşlar geriye doğru çekilmeler oldu. Ama bu bir düzeltme hareketi olarak kalacaktır diye düşünüyorum. Fonla ilgilenen arkadaşlarımız bence bu Amerika hisse senedi fonlarını artık yavaş yavaş değerlendirmeye almalılar diye düşünüyorum.
Tabii yatırım tavsiyesi olarak da vermiyorum. Şimdi gram altın tarafına baktığımızda 4000 bölgesine bir iğne attık arkadaşlar. Oradan 3600 desteğine kadar geriledik. Şimdi 3600 önemli bir destek bölgesi olmuş oldu. Tekrar oradan 3800 bölgesine yükseldik. Şimdi 3800 ile 3500 arası belirleyici bir bölge olmuş oldu bizim için. Gram altında işte son zamanlarda bu ons altındaki baskıdan biraz olumsuz etkilenebilir. Bu da normaldir. İşte etkilendiğini görebiliyoruz. Normaldir diyoruz. Burada yine gram altının uzun vadeli periyotta pozitif ayrıştığını unutmayalım sevgili dostlar. Belki önümüzdeki bir ay, iki ay, maksimum 3 aylık süreçte belki de gram altında eğer fiyat baskıları oluşmaya devam ederse, onstan kaynaklı fiyat baskıları devam ederse güzel bir alım fırsatına dönüşmüş olacaktır o taraf. Çünkü bizim iç ekonomimizde hala faiz indirim beklentileri devam etmektedir. Gram altın da bunlardan olumlu etkilenecek enstrümanlardan bir tanesidir. Şimdi borsa tarafına geçelim sevgili dostlar. Borsada da son bir yılın en kötü performansını görebiliyorsunuz. Altın son yılbaşından beri altın neredeyse %30'lara kadar bir getiri tarafına geçti ama Borsa İstanbul eksi 21'lere kadar düştü arkadaşlar. Yani eksi %21'lik bir kayıp söz konusu. Buralara kadar düştü. Şimdi bu süreç tabii ki bizim iç politikamızla alakalı oldu. Özellikle jeopolitik riskler devreye girdi. Aslında biz küresel bakımdan pozitif ayrılmıştık Borsa İstanbul olarak. Çok güzel de hedefimize doğru gidiyorduk. Yani 11.200 zirvesine doğru bir girişim yapmıştık. Hisse senetleri yavaş yavaş canlanmaya başlamıştı. Yabancı yatırımcılardan çok olumlu haberler geliyordu. Hisse tavsiyeleri veriliyordu vesaire arkadaşlar. Ama dediğim gibi işte politik risk devreye girince her şey bir anda alt üst oldu. Ama şimdi baktığımızda da borsanın dolar bazlı tarafında da artık yavaş yavaş o alım fırsatı seviyelerine biraz daha yaklaştığını fark ettik biz. 8700 zaten önemli bir destek bölgesiydi. Ama 206 dolar bölgesi de gerçekten tarihi fırsat bölgesi olabilir sevgili dostlar. Bunu dolar bazlı grafiğimizde yakından takip ediyoruz. Borsada belirsizlik ağır basıyor. İşte jeopolitik belirsizlikler ön plana çıkıyor. 10.000 bölgesi bizim için çok önemli. Yani 10.000 bölgesini ne yapıp edip tekrar almamız gerekiyor. Hani derler ya, bizim mesela Kurtuluş Savaşı'nda da çok dile getirildi bunlar, okuma parçalarında olsun, dizilerde, filmlerde olsun. Ne derler? O bölgeyi asla kaybetmeyin derler. Yani o sınırı kaybetmeyin ki savaşı kaybetmeyelim. O anlama geliyor. Yani 10.000 bölgesi de resmen bizim için en önemli bölgelerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi hala biz oraya yakınız, yakın seyrediyoruz. Ne yapıp edip 10.000 bölgesini yeniden fethetmemiz gerekiyor. Evet, bu savaşı kazanmak için 10.000 bölgesini yeniden fethetmemiz gerekiyor. Şimdi yılbaşından itibaren dolar tarafında da %7'lik bir artış oldu arkadaşlar. Borsa dolar tarafından da etkilenmeye başladı. Merkez Bankası'nın rezervleri işte burada azalmaya girince aslında yatırımcılar tarafında biraz daha bu riskli görülmeye başladı. Biraz daha panik ortamını tetikledi diyebilirim borsada. Çünkü Merkez Bankası'nın bu faiz indirim sürecinde en güveneceği önemli faktör rezervler olacaktır. Siz bu rezervleri çok kısa bir sürede eritirseniz önümüzdeki orta uzun vadeli risklere karşı korunmasız kalırsınız. Yani böyle bir sonuç çıkar ortaya. Borsa İstanbul aylık bazda ise skolastik olarak rahatlama bölgesine geldi diyebiliriz. Hala da geliyor. Bir miktar daha payı var. O bölgeye doğru gelirse önemli fırsatları beraberinde getirecektir. Ama bu fırsatlar da tabii ki yerinde durmayacaktır. Kısa vadeli olacaktır ve ondan sonra borsa tabii ki uzun vadeli periyotta o diğer enstrümanlardan para piyasası fonu, altın fonu, altın, emtia fonlarını vesaire getirileri geride bırakmak için maratonu tamamlamak isteyecektir arkadaşlar. Bunun için önümüzde seçim sürecine kadar bir zaman var. Yani bu zamanda Borsa İstanbul yani büyük tarihi hareketler falan görürsek sakın şaşırmayın. Yani getirileri, diğer getirileri işte altındır, fondur, bilmem dolardır, bunları çok geride bırakırsa şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü bu döngüde acayip hikayeler var. Yani bizi acayip hikayeler bekliyor bizi. Bu hikayeler mutlaka fiyatlanacaktır. Ve en çok da bunu borsa olumlu yönde fiyatlayacağını ben düşünüyorum arkadaşlar.
Baktığımız zaman son 3 yıllık periyotta altın en iyi getiriyi elde etmiş. Yani altın bir risk faktörüdür. Riskin en iyi, riskten en iyi kaçış bölgesidir. Güvenli limandır. %900'lük bir getiri elde edilmiş altında ama son 2 yıllık periyot daha önemli olacak. İşte burada maratonun kazananını son 2 yıl belirleyecek sevgili dostlar ve ben geleneğin değişmeyeceğini ve borsanın bu maratonu yine birincilikle tamamlayacağını düşünüyorum. 2 yıllık periyotta, yani toplamda 5 yıla vurduğumuz zaman 5 yıllık getirinin kazancını %60 daha fazla, %50'lerde daha fazla bir oranda Borsa İstanbul'un kazanacağı umudunu ben devam ettiriyorum sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir notlarıma bakıyorum. Evet, şimdi gelelim konuya. Şimdi dedik ki bu yatırımlar değişiyor. Daha da değişebilir dedik arkadaşlar. Dikkat uyarmıştık dedik. Değişim resmen başladı dedik. Bu uyarımızı para piyasası fonlarındaki çıkışların altın tarafına, döviz mevduat tarafına geçtiğini söylemiştik. Şimdi ise baktığımızda yatırım araçlarında resmen el değiştirme dönemi başlıyor sevgili dostlar. Evet. Nasıl anladık bunu? Bakın, konut satışları, konutunu satıp borsa tarafına şimdiden yönelmeyi hedefleyen yatırımcılar var arkadaşlar. Evet. Ve dikkat edersiniz, altın tarafında da artık belli bir getiri seviyesine ulaşıldığı için, belli bir getiri elde edildiği için şimdi oralardan da çıkış olup muhtemelen konuta geçecektir. Yani altın tarafı konuta, konut tarafından borsaya, en son borsadan da artık nereye olur onu zaman gösterecek. Videomuzda onu paylaşırız sevgili dostlar. Para piyasası fonlarının bir miktarı dikkat ederseniz altın, konut ve dolar tarafına kaymıştı. Şimdi işler biraz daha değişmeye başladı. Faiz getirileri daha da azalmaya başlayınca ortalık daha da toz duman olacak. Bu değişimi daha da sert görmeye başlayacağız. Buna hazırlıklı olmanıza fayda var. Ben yıllık bazda, yani yıllık bazda demeyeyim de önümüzdeki dönemlerde altının faizin %29 seviyelerine kadar gerileyeceği beklentisi, gerileyebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten tahminler de %30'larda falan ama ben %30'ların altına da gelebileceğini düşünüyorum şu şartlarda. Ama burada kritik nokta Merkez Bankası'nın rezervlerini canı, yani ne pahasına olursa olsun koruması gerekiyor. En azından idareli harcaması gerekiyor. Şimdi politik risk tarafı var. Politik risk tarafında biraz daha böyle stabil bir hava oluşabilir. Yani Şimdi seçim dönemi dedik arkadaşlar. Evet, seçim dönemi de yaklaşıyor bir yandan. Yani zaman durmuyor yerinde. Bir bakıyorsunuz 4 yıl oluyor. 4 yıldan 3 yılı oluyor. Ve şimdi bu seçimin öne alma ihtimali de var. Yani şimdi Kasım 2027'de öne alınan bir seçim olursa borsa bunu mutlaka daha erken dönemlerden fiyatlamaya başlayabilir arkadaşlar. Buradan da uyarımızı yapalım. Ama normal zamanda yapılırsa Mayıs 2028 olarak gözüküyor başkanlık seçimi. Yani pek bir zaman kalmadı. Eğer erken işte seçimin öne anılması gibi bir planlama, bir duyuru vesaire olursa arkadaşlar, yani fazla bir zaman kalmamış oluyor ve borsa içinde yeni bir hikayenin başlangıcı olmuş oluyor bu dönem. Şimdi evet, her şeye değindik arkadaşlar. Altına değindik, borsaya değindik, yatırım tarafına değindik, konut tarafına değindik. Yani konutta satışlar devam ediyor. Satan artık ya borsa ya altın, ama altının önümüzdeki 2 yıllık periyotta ne kadar getiri elde eder onu pek emin değilim. Biraz dediğim gibi şu anda jeopolitik yani politik riskin hafifleyip veya artmasına bağlı. Yani çok artarsa o risk, işte nasıl artar? Şimdi İmamoğlu'nun gözaltına alınması, tutuklanması, diğer siyasetçilerin de tutuklanması vesaire, gazetecilerin tutuklanması aşamasından daha sertlerini görürsek o zaman evet, güvenli liman talebine, yani güvenli limanın getirisi daha fazla olur diyebiliriz ama ben dediğim gibi bu ihtimali zayıf görüyorum şu anda. Herkesin görüşüne de tabii ki saygılıyım. Yani bu benim şahsi görüşüm. Burada kimseye yatırım tavsiyesi de vermiyoruz. Sadece kendi yorumlarım. Beni takip eden takipçilerimle birlikte sadece piyasaları takip ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Umarım önümüzdeki 2 yıllık süreçte sürecin daha da önemli olduğunu bence bu videoda daha iyi anladınız. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Güzel yorumlarınız geliyor arkadaşlar. Ben okuyorum. Hoşuma gidiyor. Yani her şey paylaştıkça güzel oluyor biliyorsunuz. Yani öyle şimdi burada yorum yapıyoruz ama bu yorumların altına sizin güzel fikirleriniz de eklendiği zaman o zaman tadından yenmiyor. Asıl bence önemli olan budur. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.